Ve baylar, sevgili dostlar, Easter Gamers T V ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Evet, arkada geyikleriyle birlikte Noel Baba'nın da görevini gerçekleştirdiği, yerine getirdiği gördüğünüz kadarıyla hani herkesin işinde gücünde olduğu bambaşka bir video içeriğiyle daha birlikteyiz sevgili dostlar. Bambaşka bir dünyadayız. Şu anda tankların dünyasındayız. Daha önce World of Warships'te hatırlarsınız, Warplanes diyecektim ilk başta. Ee, pardon. World of Warships oynarken World of Tanks'i de oynayacağımı dile getirmiştim. Yani World of Warships'te hani istediklerimizi çok fazla gerçekleştirememiş olsak da yeni başladığımız için hani, hani o gemilerin, o deniz üstündeki, deniz üstünde yürüyen kalelerin, okyanuslar üzerinde yürüyen kalelerin dünyasında çok fazla kendimize istediğimiz yeri bulamasak da e, tokatı yiyip geri dönmüş olsak da hani karada daha etkili olabileceğimizi düşündüğüm World, World of Tanks ile birlikte pazar kuşağını tamamlayacağımız bu yepyeni videoya hepiniz tekrar ve tekrar hoş geldiniz sevgili dostlar. Şimdi World of Tanks oynayacağız ama başlamadan önce, hani olaylara girişmeden önce, savaş alanına geçmeden, cengaver, cengaverler gibi meydanlara inmeden önce, e, savaş meydanına inmeden önce size şöyle bahsetmek istediğim bir Tanktastic kodu var. Şurada gördüğünüz kodu nasıl kullanacağınızı anlatayım. Aşağıda e, ister tabletten, ister mobilden, ister bilgisayardan izliyor olun, hiç fark etmez. Videoların açıklama kısımları vardır. Bu videonun da aşağıda bir açıklama kısmı var. O açıklama kısmına tıklarsanız oyunu indirebileceğiniz, oyun zaten ücretsiz, World of Tanks ücretsiz olarak bilgisayarınıza indirip oynayabildiğiniz bir oyun. Ee, ve World of Tanks'i o ücretsiz indirebileceğiniz sayfaya yönlendirecek bir link bırakacağım. Oyunu indirme linki yazar. O linke tıkladığınızda açılan sayfada oyunu indirirken bu e, kodu kullanırsanız, Tanktastic kodunu kullanırsanız e, premium bir hesap elde edeceksiniz. Bir haftalığına kullanabileceğiniz premium bir hesap elde edeceksiniz ve bu da oyunu sıfır seviyede başlamak yerine hani o temel seviyenin biraz daha üstünde başlamanızı sağlayacak, size ekipmanlar ve tanklar sağlayacak sevgili dostlar. Bu kodu kullanabilirsiniz. Tanktastic kodu oyuna yeni başlayacak dostlar için oldukça hani yararlı olacaktır diye düşünüyorum sevgili dostlar. Bunu da sizlerle paylaşmış olayım. Şimdi elimizden elimizde bir tank var. Şu an ekranda gördüğünüz bu tank aslında öncelikle traktör olarak düşünülmüş. Hani traktör olarak düşünülmüş fakat tarladaki ekinlere zarar vereceği, verileceği e, şeklinde yorumlandığı için, düşünüldüğü için ardından tank yapalım. Biz bunu ne yapalım demiş. İşte köyün ileride gelenleri, ileri gelenleri bir masada toplanmışlar. Şövalye gibi toplanmışlar bir masanın etrafında. Demişler ki biz bunu tank yapalım. Tank yapalım, verelim hocam. Hani gerekli yerlere iletelim şeklinde bir tank yapılmış. Tankımız bu şekildedir. Hani normal şartlarda buranın bu şekilde olması, hani şu e, mouse'la gösterdiğim yerin boş olmasının sebebi hani e, kasabalarda, köylerde şey vardır. E, ailelerle birlikte yapılan piknikler çok meşhurdur. Hani o pikniklerde işte nineler, çocuklar, dedeler, teyzeler traktörün arkasına binerler. İşte aslında bu, bu kısım o kısım. Ama, ama işte traktörden döndürülüp tanka çevrildiği için artık mermilerin, cephanelerin koyulduğu yer olarak duruyor bu kısmı. Hani onun dışında gerçekten e, tanklığını olabildiğince orta, e, ön plana çıkarabilecek. Hani bu karla kaplı dünyada bizim içimizi o traktör nidasıyla ısıtabilecek bir şekilde, e, şekilde bize sunulmuş bir tankımız var elimizde sevgili dostlar. İsterseniz lafı fazla uzatmayalım. Biz bu cengaverle birlikte savaş meydanlarına doğru inelim sevgili dostlar. Rastgele bir savaşa giriyoruz. Bakalım, hani benim de e, bu dördüncü maçım olacak. E, iki maç güzel oynadım. Hani takım arkadaşlarıma sordum. Hani oynayan arkadaşlarıma nasıldı ilk oynayan bir insan için falan den, e, dediğimde fena değil dediler ama hani daha tekniğini geliştirmen, çok şey öğrenmen lazım denildi. Onun dışında diğer iki maçta zaten hüsrandım. Bu maçta da artık dedim ki beşinci maçta sizin karşınıza çıkacağım. Bu oyun yaptığım beşinci maç ve hani sülalecek geldik. Dedeler, hani o traktörün arkasına normalde binmesi gereken kişilere de birer tane tank verdik. Hepimiz buradayız. Pikniği savaş meydanına çevirdik şu anda. Hani e, tanklarla birlikte bir e, savaş yapacağız. O piknik havasını burada yaşatmaya çalışacağız hocam. O piknik ve traktör nidasıyla da pazar e, kuşağımızı tamamlarken içimizi ısıtıyor olacağız. Hadi bakalım. World of Tanks maceramız başladı. Herkes bir tarafa gidiyor. Şimdi World of Tanks'ı Need for Speed sanarak oynayan arkadaşlarımız var. Hani e, onlara hiç gerek yok. Hani biz o kafada değiliz. Biz düşmanı gördüğüme indirme kafasında olacağız. Kaç kişiyiz? iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş kişiyiz. Yani inanılmaz geldik ya. Ya bir şeyler yapacağız, inanıyorum ben. Ne attın oğlum? Fena attı, bir saniye. İnanılmaz bir atış. Oo, inanılmaz atış aldım. İnanılmaz atış aldım. Lan traktör demiştik ya. Biz buna traktör demiştik hocam. Biz böyle bir şey dememiştik yani. Gel. Garaja bir dön. Bir garaja dön. Dön. Şşt. Olur. Traktörü beğenmediler. Tamam. Traktörü geçtik. Römorkla geleceğiz lan. Römork alıyorum. Gel. Römorkla geliyoruz. Buyur hocam. Şimdi bu videonun amacı şudur arkadaşlar. World of Tanks nasıl oynanmaz? Tabi. Oynayan insanlar zaten hani e, özellikle YouTube'da ve Twitch'te çok fazla video içeriği paylaşıyorlar. Hani farkındasınızdır. Çok güzel oynayan insanlar var. World of Tanks'ın hakkını veren, hatta böyle e, epik hareket yapan, hani inanılmaz atışlar yapıp düşmanları indiren arkadaşlarımız var. Şimdi bizim e, Recep abinin de önce trak, römork olarak düşündüğü ama ardından yine tanka dönüştürdüğü cihazlardan bir tanesiyle birlikteyiz. Benim buradaki amacım şu. World of Tanks'e benim gibi oynamayın. Siz daha düzgün, daha hani oyuna özen ve göstererek daha düzgün bir şekilde oynayın ki daha keyifli olsun. Ben bu her zaman bir oyun içeriğini, hikayesini sizlere sunarım. Hani bakın bu oyun bu hikayeyi anlatıyor, bu oyunda da böyle şeyler var falan diye. Hep hikayeyi sunarım size ama bu sefer nasıl oynanmazı göstereceğim. Başlıktan da oyunu anlayacağınız üzere World of Tanks nasıl oynanmaz ben bunu göstereceğim hocam. Hadi bakalım.
Yani hep bir hikaye anlatacak değilim ya da hep böyle epik hareketler. O oyunda headshot aldım, işte buradan e, yirmi beş otuz metreden rövaşatayla gol attım. Bunlara gerek yok her zaman. Yani biraz da bir şeylerin nasıl oynanmaması gerektiğini gösterelim ki bunlar hatadır. Bu hatayı yapma. Amaç budur hocam. Hadi bakalım. Şuradan bilen abilerimizi takip ederek. Tabi yine sülalecik geldik. Yani imkanı yok, bırakmayız. Necmi şunu arkadan vurduraydınız ya. Bastınız gittiniz. Şimdi biz buradayız hocam. Düşman tam çizgi attığında bir düşman olması lazım aslında. Allah Allah. Şuradan biraz daha yaklaşalım. Biraz daha yaklaşalım hocam. Yükle dedem topu. Yükle dedem. Yerimizi belli ettik. Uf. Yerimizi belli ettik. Gönderiyordu vallahi. Aman hocam. Şşş. Bana bak. Bana bak, kendine gel. Saçma sapan atışlarda bulunma sakın. O inanılmaz. Üç taraftan üç atlı üç atlı saldırılar güzel saldırılar değil. Garaja geri dön. Biz geleceğiz hocam. Bıkmak yok. Biz geleceğiz. Sürekli geleceğiz biz. Biz sürekli geleceğiz. Yalnız bunun hani normalde shift'e bastığımızda e, keskin nişancı moduna geçiyor ya. Bu silahta değişik, yani bu tankta değişik bir özellik vardı. Onu çok anlayamadım. Şimdi hani ben Oyunun nasıl oynanmaması gerektiğini gösteriyorum ya size. Hatalardan ders alın diyorum ya. O yüzden sağ olsunlar bana tüm tankları sundular. Ee, ben buradan şimdi size tüm şeyleri göstereceğim arkadaşlar. Ee, şimdi şöyle yapalım. Bir dakika. Ben size şuradan şöyle bir tank seçeyim. Mesela hareketliliği de, e, bekası da, ateş gücü de hani hiç fena olmayan, belli bir seviyenin üstünde olan, savaş alanında gerçekten bir nebze olsun elle tutulur işler yapabileceğini düşündüğümüz, e, bu Amerikan yapımı tank ile bir de, e, düşmanımıza kafa tutmaya çalışalım. Şimdi bu arada yaptığımız savaş karşılaşma savaşı. E, hani görev karşıda bir üssü, üs var. O üssü düşmanlarımızı alt ederek ele geçirmek üzerine konuşlandırılmış. Yine çılgınlar gibi geldik. Yine göreve hazır karıncalar nidasıyla yerlerimizi aldık. Atılmak için bekliyoruz. Atlar olarak yerimizdeyiz. Kapaklarımız açılsın da o hipodromun çılgın atları olup koşalım istiyoruz. Bu bayırda, çölde, bayırda, kurak topraklarda sevgili dostlar. Ancak şu var, hani ben yayınlarda oynamayı çok isterim. Benim biraz vakit harcamam lazım. Ee, hani bu video içeriğini oluştururken sizlere şunu düşündüm. Hani ben ne kadar oynayamadığımı göstereyim ki sizlere. Hani çok fazla oynayamadığımı kabul ediyorum. Hatta hiç oynayamadığımı kabul ediyorum bu oyunu. Ee, eyvallah. Ama hani ben şunu isterim. Canlı yayınlarda eğer bir ekip oluşturabilirsek ve ben hem canlı yayında hem canlı yayın sırasında hem de canlı yayın dışında bu oyunu sizlerden öğrenerek oynamayı isterim. Oynamayı isterim dostlar. Kuni Steel. Baş, başkan ben sana buradan sıkarım bence ya. Yok, böyle havadan şöyle bir açılı bir atış olur mu diye düşündüm ama yemedi hocam. Şimdi hedefler belirlendiğinde tepelerinde ampul çıkıyor anladığım kadarıyla. O yüzden kaçmaya başlıyorlar. Hasarı engelledik. Aman. Aman. Oo, fena yedik oradan. Bir de saklanıyorlar. Çalı çırpı arasında saklanan tanklar var. Onları çok göremiyorum.
Dedem ben şuradan bir harekete geçeyim bir saniye. Şunu söyleyeyim, hani, e, şimdiye kadar geyik yaptık eyvallah, hani Y'ye vurduk. E, o geyik üzerinden keyif almaya çalıştık da hani oyun hakkında konuşacak olursak oyunun bir kere Türkçe, e, tabanlı olması, Türkçe altyapıya sahip bir, e, oyun olması, hani oyunu anlamak konusunda, e, vakit harcadığınızda gerçekten hani, e, sıkıntı yaşamamamızı sağlıyor. Çünkü hani eğitim sınıfı, eğitim rehberinden tutun da hani savaş alanındaki tüm konuşmalara kadar oyun Türkçe. Bu çok güzel bir şey. Hani inan, inanılmaz keyifli bir şey. Hani, e, kendi açımızdan da çok güzel bir şey. Buradan artı bir veriyoruz. Grafikler zaten hani, e, bedava bir oyun için hiç hiç fena değil. E, hatta ortalamanın çok çok üstünde diyebilirim. Hani seviyenin çok çok üstünde diyebilirim. Çünkü oynadığımız oyun bedava. Sistemlerde çok fazla bir özellik istemiyor. Lafınızı bölüyorum. Affedersiniz. Sizin de. Hani bir şey dedin farkındayım ama bir dakika. Hani cümlemi tamamlayayım. Ee, sistemde çok fazla bir şey istemediği için, e, rahatlıkla oynanabilecek, ücret ödemeden, hani isterseniz oyun içi ücretler ödeyebilirsiniz. İşte ben tankımı boyatacağım, cafcaflı yapacağım, işte etrafından boncuk saçsın istiyorum diyorsanız hani bunlar için belki para ödemeniz gerekiyor olabilir. Premium işler için, premium, e, olaylar için para ödemeniz illaki gerekiyor olacak ama hani, e, bunun dışında, e, yapmanız gereken şey hani sadece oyunu indirmek, öğrenmek ve düşmana bindirmek. Mesela Zeppelincik geliyor. Zeppelincik baba gel bakalım. Gel buradan kendini gösterecek o. O, o güzelliğini gösterecek oradan.
Ateşe hazır. Düşman zırhı hasar gördü.
Aa, düşman zırhı hasar gör. Bak destek attık. Bu güzel bir şey. Düşman zırhına hasar verdik hocam ya. Elimiz armut toplamadı orada ya. Namlumuz boncuk sıkmadı yani orada. Anam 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 anam. Karşıdan sıkıyorlar.
Top isabet aldı. Güzel atış.
Güzel atış. Eyvallah. Eyvallah hocam.
Tamir ettik.
Tamir edin.
Sağlam, hadi gidelim. Hedef belirlendi.
Bekle.
Sonraki hedefi
Aa, vuracaktım onu. Vuracaktım onu. Şu vurdu bizi ya. Bu bayağı büyük bir zırhlıymış. Adam bunu da ev yapacakmış. Sonra demiş ki zaten var. Hani oğlanın da evlenmeye niyeti yok. Biz bunu ev değil tank yapalım demiş. Belli yani. Belli. Hadi bir kere daha girelim. Ya bunun gerçekten çok fazla vakit geçirilmesi, gerçekten strateji tabanlı oynanması, hani arkadaşlarınızla nasıl hani diğer oynadığımız, e, dereceli maçlara girdiğimiz oyunlarda arkadaşlarımızla sürekli muhabbet içindeysek, o bak adam şuradan geliyor, şöyle gelecek, aman dikkat, şu, şunu şuraya koydunuz mu falan şeklinde muhabbet ediyorsak, gerçekten bu oyunda da takım arkadaşlarınızla sürekli hani, e, iletişim araçlarıyla birlikte irtibat halinde kalmanız gerekiyor. Strateji isteyen, irtibat isteyen ve biraz da oyunun biraz da beni öğren isteyen bir oyun.
Hani benim vaktim var, ben oynarım. World of Tanks'te de patır patır o topları düşmanın tankına saplarım diyorsanız buyurun dostlar. Aşağıda açıklama kısmında paylaşım linkini bırakacağım. İndirim linkini, indirme linkini bırakacağım. O indirme linkine tıklayarak oyunu indirebilir. TANKTASTIC kodunu kullanarak da dediğim gibi, e, premium olarak oyuna başlayabilirsiniz sevgili dostlar. Bir de bir de yine, e, şöyle çılgın bir, e, tankla savaşıp bölümü tamamlayan videoyu tamamlayalım isterseniz. Pekala. Mesela şu var. Ateş gücü altı yüz elli. Hareketliliği üç yüz elli sekiz. Ya bir de tankı acaba hani, e, savaş alanına göre değişen tanklar vardır. Hani hareketliliği de ateş gücü de iyi olması gerekir. Mesela şu minik ama hani boyu küçük ama işlevi önemli derler. Hani boyu önemli değil, işlevi önemli derler. Hani sonuçta basketbolcu dersin. Boyu kısadır ama işlevi büyüktür. Hani boyu kısa ama attığı üçlükler efsanedir. Bu şekilde bir muhabbet vardır ya. Veya efendim Lionel Messi boyu kısa ama aralardan geçer, tertemiz eder. Hani boyu kısa ama işlevi büyük. Önemli olan bu. Kendi küçük ama yarattığı etki büyük olan, hani bizde fethedeceği yerler bambaşka olan bu tankımızla bu bölümü sonlandıralım istiyorum sevgili dostlar. Şimdi, e, ben kabul ediyorum hani çünkü eminim çok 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 iyi oynayan, benden çok çok daha iyi oynayan, şundan daha iyi oynayın yani. Benden daha iyi oynayan arkadaşlar illaki olacak. E, şunu rica ediyorum. Hani bu oyunu gerçekten oynuyorsanız ve biliyorsanız hani Facebook'tan, Twitter'dan iletişime geçin, oynayalım. Eklemem gerekiyorsa gelin sizi ekleyeyim. Hani oynayalım. Çünkü ben oynadığım diğer işte, e, Six Siege'dir, efendime söyleyeyim diğer FIFA'dır vesaire. Hani diğer oyunlarda olduğu gibi spor oyunlarında olsun vesairedir olsun. Onlarda olduğu gibi burada da etkili olmak istiyorum hocam. Hani bu oyun benim hoşuma gitti yani. Bakın World of Warships'i su, okyanuslar üzerinde yürüyen kaleler olarak adlandırdık. O, öyle bir gaza geldik ama tokadı yiyip geri döndüğümüz oyunlardan World of Warships'i bilirsiniz. Hani bundaki keyfi onda o kadar almamıştım ama World of Tanks'te çok keyif aldım. Onu söyleyeyim. Bu oyunda fa-, fazlaca keyif aldığımı söyleyebilirim. Vakit verilebilecek, zaman geçirilebilecek ve keyif alınabilecek bir oyun kesinlikle. Hani oynayabiliriz dostlar. Oynayabiliriz. Ağaç. Tabii. Çok pardon. Heyecan yaptım. Heyecan yaptım. Oynayabiliriz derken heyecan yaptım. Olur. O düşman tankı indi. Güzel hocam.
Aman uf, inanılmaz sıktı o. Şöyle bir döndür hocam. Çalılar arasında görebileceğim bir hedef. Neyse ben de şuraya doğru gideyim. Dostlarımın yanına doğru gideyim. Yettim dostlar, dayanın.
Tahliye edin. Bu aracın işi bitti.
Kardeşim sen o kadar büyüksün ki ben seni nasıl görmedim ya? O beni nereden vurdu? Allah rızası için. İnanılmaz yerden vurdu ya. Tankları da tanımak lazım ama ben hani arabasına, arabaya binip arabadan inen, toplu taşıma araçlarına binip toplu taşıma araçlarından inen bir insanım. Tanklarla nereden benim münasebetim olsun ya? Evet. Sevgili dostlar, hüsranla kapattığımız bir pazar kuşağından hepinize saygılar, sevgiler ve selamlar olsun. Bir World of War, World of Tanks nasıl oynanmaz videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi sizler bu oyunu daha iyi oynayabileceğinizi düşünüyorsanız ki lütfen oynayın. Daha iyi oynayın yani. Aşağıda açıklama kısmında bulunan linkten oyunu indirebilir. TANKTASTIC kodunu kullanarak da oyuna premium sahip olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için sonsuz teşekkürler. Kendi yeteneklerimi ve hikaye anlatımımı sizlere çok çok daha iyi sunduğum, kendi şey janramda, kendi oyun e, skalamda çok çok daha iyi işler yaptığım yeni videolarda görüşünceye dek. Gökkuşağı operasyonlarında görüşünceye dek. Sağlıcakla kalın dostlar. Uf. Hoşça kalın.